Herkese merhaba, ben Doğa Güneri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hem Y K S kaynaklarımdan bahsedeceğim hem de Y K S hakkında bu yıl içerisinde tecrübe ettiğim bazı şeylerden yola çıkarak sizlere tavsiye vermeye çalışacağım bir video çekiyorum. Ben şu anda sınav sonucumu bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle siz biliyor olacaksınız. Ben bu videoyu sonrasında atıyor olacağım. Ee, bunun sebebi ise yarın implant ameliyatım var iki tane. O yüzden konuşamam diye stok video çekiyorum ama hani sınav sonucum iyi de gelse, kötü de gelse, mezuna da kalıyor olsam da bu videoyu atmak istiyorum açıkçası. Hem benden kaynak tavsiyesi isteyen çok fazla insan vardı. Hem de ya bilmiyorum, hani gerçekten kötü de gelebilir, mezuna da kalabilirim ama yine de her şeye rağmen gerçekten bu yıl çok çalıştım, çok emek verdim. Hani bir kısmını gördünüz ama çok daha fazlası yaşandı. İyi kilerim oldu, keşkelerim oldu. Bir sürü şey tecrübe ettim anlayacağınız şekilde. Ve bunları elimden geldiğince size yardım dokunması için anlatmak istiyorum, paylaşmak istiyorum. O yüzden eğer bu kız ne başarı elde etmiş de gelmiş burada bize tavsiye veriyor tarzında bir düşünceniz varsa da onu kendinize saklayın lütfen. Bunu söylemek istedim, açıklamak istedim. O zaman şimdi çok uzatmadan bahsetmek istediklerime geçmek istiyorum. Benim bu yıl içerisinde yaptığım en büyük hatadan başlayacağım. En büyük pişmanlığımdan ve belki de sizlere verebileceğim en büyük tavsiyeden başlamak istiyorum. Büyük bir ihtimalle bunu duyduğunuzda çoğunuz böyle yüzünüzü ekşiteceksiniz. Ha bu muydu falan diyeceksiniz. Çünkü zaten bildiğiniz bir şey bu. Benim de bildiğim bir şeydi ama uygulamadığım bir şeydi. Hep buradan giriyordu, buradan çıkıyordu. Öğretmenlerim söylüyordu, rehber öğretmenim söylüyordu ama hani asla uygulamıyordum. Hep böyle senenin en başından beri olabildiğince gazla ders çalışıyordum, ders çalışıyordum ve nasıl başladıysa öyle devam edecek ve ben bütün enerjimle hiç yere atlatmadan ders çalışıp bu şeyden sıyrılacağım, güzel bir sonuç elde edeceğim sanıyordum. Ama öyle olmuyor. Ben mola vermenin ve kendi vakit ayırmanın önemini asla anlayamadım. Anladığımda ise zaten çok geç. Tüm enerjim tükenmişti. İnanılmaz zordu gerçekten. Eğer bu yıl mezuna kalırsam kesinlikle ama kesinlikle uygulayacağım şey hani büyük bir ihtimalle altı gün ders çalışıp bir gün tamamen kendime ayırmak olacak. T Y T ve A Y T sınavlarını bir kenara bıraktığınızda gireceğiniz sınavın aslında psikolojik sınav olduğunun farkına varmanız gerekiyor bence. Yani bu yıl inanılmaz bir yıldı. Bence pandemi henüz bitmeyecek. Kesinlikle biteceğini düşünmüyorum ve e, belki sizin döneminizde de devam edecek. Umarım devam etmez. Bu şekilde bizim yaşadıklarımızı yaşamak zorunda kalmazsınız. Ama kısa bir şekilde özetleyecek olursak hiçbir şey belli değildi. Bir hafta online'dı, bir hafta yüz yüzeydi, okul açılıyordu, dershane kapanıyordu, dershane açılıyordu, okul kapanıyordu. Bir hafta düzgün bir planımız yoktu, oturmuş şeyler yoktu. Her hafta bir şeyler değişiyordu ve bu sistemde, bu şekilde, o pandemide, o maskeyle sürekli deneme çözmek inanılmaz insanın psikolojisini yoran bir şey. Bunun önüne geçmenin en mantıklı yoluysa kendinize zaman ayırmak, molalar vermek ve o molalarda sevdiğiniz şeyleri yapmak. Çok pişmanım çünkü bir buçuk yıldır şu sınav için asla kitap okumadım doğru düzgün. Asla resim çizmedim. Hani sınavım belki etkilemedi ama psikolojik olarak gerçekten bitmiştim, yorgundum ve hani bunu yaşamanızı istemiyorum açıkçası. O yüzden bu konuyu özellikle özellikle çok fazla değinmek istemiştim. Sizlere verebileceğim ilk tavsiye buydu. İkinci tavsiye ise şu anda elimde tuttuğum ajanda, eski takipçilerim kesinlikle biliyordur bence. Senenin en başından beri benim elim, ayağım, kolum, her şeyim olan bu defterdi. Hem Y K S hakkında yapılacakları hem de günlük yapacaklarım her şeyi buna yazıyordum. Zaten önceden de ajanda tutmayı seven bir insandım ama bu yıl gerçekten benim kurtarıcım oldu. Kesinlikle her gün ne yapmam gerekiyorsa, ne ödev varsa ya da bir T Y T netinde ne yaptıysam hepsini yazıyordum. Eksik olduğum konuları yazıyordum ve asla bir gün içerisinde aa ben şu an ne yapacağım falan demiyordum. Sürekli açıp bakıyordum ve yapmam gerekeni yapıyordum. Ya bir nevi benim yol göstericim gibi bir şeydi bu defter her zaman. Bence senenin en başından bu tarz bir ajanda defter elde edebilirseniz sizin yararınıza olabilir diye düşünüyorum ve bunu da ikinci tavsiye olarak vermek istedim.
Üçüncü tavsiye ise deneme analizleri hakkında olan tavsiye olacak. Deneme analizlerini yapmanın ne kadar bazen üşendirici bir şey olduğunu birkaç ay sonra büyük bir ihtimalle denemeyi çözüp denemeyi gününde kontrol etmeyip birkaç gün sonra attığınızda fark edeceksiniz. İnanılmaz sıkıcı bir şey bence. Denemenin de amacı bu yani. Yapamadığınız soruları görmek ve çözümlerini öğrenmek. O yüzden lütfen denemeleri böyle bir kenarda biriktirmektense günü gününe yapmaya çalışın. Çünkü öbür türlü o biriktirme işi bayağı sonsuza kadar gidiyor ve asla o denemeleri analiz edemiyorsunuz. O denemeleri analiz ettikten sonra da bu şekilde soru defterleri tutarak da o soruları böyle sürekli gözünüzün önünde tutmak da bence gerçekten çok önemli. Ama soru defterlerine geçmeden önce madem deneme analizlerinden ve yapamadığınız sorulardan başladık, olayı Kunduz'a bağlamak istiyorum. Benim zaten eski takipçilerim Kunduz uygulamasını çokça kullandığımı biliyorlardır. Özellikle ben bu yıl içerisinde son iki ayda falan deli gibi her gün böyle Kunduz'a soru atıyordum ve çok aktif bir şekilde de kullandım bu arada. Hani kullanmadığım şeyleri sizlere önermiyorum bildiğiniz üzere. Ekran kaydını vesaire attığım soruları da şöyle bakabilirsiniz. Özellikle bazen soru çözüm uygulamaları fazla yetersiz oluyor. Bizim dershanemizde bu sosyal mesafe olaylarından dolayı bizim soru çözüm saatlerimiz kaldırıldı ve hani sorularımı arkadaşlarıma vesaire atıyordum ama hani bir süre sonra o kadar çok sorun birikmeye başladı ki atacak insan bulamadım o yüzden. Çünkü bazen hani soru çözüm uygulamalarında vesaire de çok fazla böyle aklıma yatmayan yerler oluyordu. Hani Kunduz'da ekstra böyle öğretmenlere vesaire sorabiliyorsunuz ya, o özelliği yüzünden e, açıkçası Kunduz kullanmaya devam ettim. Kunduz'dan birazcık bahsedecek olursak Kunduz e, sınav hazırlanma döneminde öğrencilerin yapamadıkları soruların fotoğraflarını çekip fotoğrafları uzman eğitmenlere göndererek sordukları ve yaklaşık on on beş dakika gibi gerçekten çok kısa bir süre içerisinde bu soruların da cevaplarını alabildikleri bir mobil uygulama diyebiliriz. Önceden sadece soru sorabiliyordunuz ama artık özel ders vesaire alabiliyorsunuz. Hatta ben bir keresinde almıştım. Böyle istediğiniz günü ve saati kendiniz belirliyorsunuz, istediğiniz hocayı kendiniz belirliyorsunuz ve ona göre dersinizi alıyorsunuz. Kunduz'un bir rehberlik sistemi de var. Rehberliğin yanında özellikle şu anda tercih dönemine çok yaklaştık. Size en uygun olan tercihi yapabilmek için, sizi tanımak için öncesinde bir form yolluyorlar. Ve bu form doğrultusunda da sizinle birlikte yaptıkları görüşmelerde sizlere en uygun olan tercihi onlarla birlikte yapabiliyorsunuz. Yazdan sınava hazırlanırken yazı dair değerlendirmek için ve çözemediğiniz soruları sorarak eksiklerinizi kapatmanız açısından gerçekten sizlere faydalı olabilecek bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Bu sayede seneye çok daha erken bir şekilde başlamış olabilirsiniz. Daha detaylı konu anlatımlarına kadar bir sürü içerikleri mevcut. Aynı zamanda böyle Türkiye geneli denemeler falan yapıyorlar bazı zamanlar. İşte sıralamanızı vesaire orada da görebiliyorsunuz. Bunlardan da bahsetmek istedim. Ee, bu video için Kunduz'dan bir kod aldım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz Doga yirmi koduyla birlikte tüm paketlerde yirmi T L'lik bir indirim kazanabilirsiniz. Aynı şekilde uygulamayı indirmek isterseniz de açıklamalar kutucuğuna link bırakıyorum. Bu arada şu anda erken kayıt fırsatları vesaire devam ediyor. Şu kadarlık bir indirim söz konusu. Buna da göz atmak isteyebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olan bir uygulama olacaktır. Devam edecek olursak deneme analizlerini yaptıktan ve yapamadığım soruların cevaplarını öğrendikten sonra böyle soru defterlerine yapıştırıyordum ve bu soru defterleri bana inanılmaz yardımcı oldu. Özellikle sosyali tamamen bu sosyal soru defterimden öğrendim diyebilirim. Bu T Y T A Y T matematik ve geometri defterim. Bunun içerisinde çok fazla soru vardı. Özellikle sınavdan önce böyle açıp açıp yapamadığım soruları, bana iyi gelen soruları vesaire buradan bakmak. A Y T fen defterim. Yine bu defter de ağzına kadar dolu. Bu da T Y T fen defterimdi.
Ve hayatımı kurtaran sosyal defteri. Bunun içerisinde gerçekten bir sürü şey var. En başlarda çözdüğüm denemelerdeki coğrafya sorularından en sonlarda çözdüğüm sorulara kadar sürekli açıp açıp okuduğumda gerçekten çok fazla akılda kalıyordu sosyal. Özellikle benim sosyalim gerçekten kötüydü. Sizlere verebileceğim diğer tavsiyelerden bir tanesiydi. Sosyalden girmişken sosyalden devam etmek istiyorum. Bence bu yıl içerisinde otobüste derslerinize vesaire gidiyorsanız da oralarda boş durmamanız gerekiyor. Eksik olduğunuzu düşündüğünüz derslerin bu şekilde özetlerini okuyabilirsiniz. Ben zaten sosyal hep erken başlanma taraftarıyım. Böyle bazı arkadaşlarım vardı, son iki aya falan bıraktılar ki son ayları bıraktığınızda o aylarda yapılması gereken, çözülmesi gereken denemeler oluyor. Arada kaynayabiliyor. Gerçekten bence önemli bir ders. Sürekli otobüste açıp açıp okuyordum ve gerçekten bana bir sürü şey katıyordu. Yani dediğim gibi benim senenin başında coğrafyam sıfırdı ve son denemelerimde sürekli yirmi, on dokuz, on sekiz net falan yapıyordum. Ee, şimdi birazcık M E B kitapları hakkında bir şeyler söylemek istiyorum sizlere. Bence hepiniz M E B kitabı okumanın ne kadar önemli bir şey olduğunu biliyorsunuz ama dediklerimden sonra ne kadar daha önemli olduğunu anlayacaksınız. Ben bu yıl M E B kitabını tam olarak düzgün okumadığım için bir soruyu yanlış yaptım A Y T kimyadan. Hani keşke M E B'i okurken orayı daha dikkatli okusaydım şimdi dedim sonradan. Aynı şekilde bizim fizik öğretmenimiz senenin en başında söylemişti bunu. Birkaç yıl önceki bir fizik sınavında modern fizik ünitesinden bir soru sormuşlar ve M E B kitabındaki örneğin tıpatıp aynısıymış. Bir sonraki yılsa o örneğin altındaki örneği sormuşlar Y K S sınavında. Yani o yüzden M E B kitaplarını okumanın önemini zaten buradan anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Eğer Fen Lisesi kitabınız varsa ben bütün, ben senenin başında bütün Anadolu Lisesi kitaplarının P K B'lerini bu şekilde spiralletmiştim. Buradan da bu şekilde okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. O G M materyal sitesinde hepsi mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Umarım bu yıl içerisinde netlerinizi gereğinden fazla kafaya takmaz ve önünüzde bir sürü deneme olduğunu farkına varır ve hatalarınızdan sadece ders çıkarırsınız. Benim size verebileceğim ve şu an aklıma gelen tavsiyeler bu şekildeydi. Şimdi ise birazcık kaynak önerilerinden bahsedeceğim ve T Y T A Y T genel kaynak önerileri yapacağım. Deneme önerilerini başka bir videoya sakladım açıkçası. Şimdi kaynak önerileri kısmına geçecek olursak başka bir doğa sizi bekliyor. Çünkü ben o videoyu birazcık daha öncesinde çekmiştim. Bu iki videoyu birleştirecektim. Umarım şu ana kadar izlediğiniz kısımlardan sizlere birazcık da olsa bir şeyler katabilmişimdir. Birazcık da olsa fayda sağlayabilmişimdir diyorum ve sizleri kaynak önerisi yapan Doğa ile birlikte baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın. Evet, geldik kaynak önerileri kısmına. Türkçe ile başlayalım istiyorum. Ee, bu arada bu videoda hem T Y T hem A Y T kaynaklarını göreceksiniz. Özellikle fen ve matematik derslerine geçtiğimizde. Şu an T Y T'den direkt haldır hulur başladım. Öncelikle benim ilk çözdüğüm şey Palme'nin bu Türkçe konu anlatımısıydı. Ben bunu yazın çözmüştüm. Ondan sonra yıl içerisinde e, Round City'nin içerisinden çıkan bu Limit'in kitabını çözmüştüm. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki eğer aralarından bir tanesini alacak olsaydım büyük bir ihtimalle Limit alırdım. Bence Limit bahsettikleri kadar zor olmamakla birlikte size gerçekten çok güzel şeyler katıyor. Özellikle sözlükte anlam kısımlarında falan böyle bir sürü farklı deyim öğrenmiştim. E, genel olarak bence yeterli bir şey. Hani böyle ben e, çok fazla şey yapmadım. Bir sürü soru bankası alayım da onları fazla çözmedim. Hani dil bilgisini ayrı çözdüm. Paragrafımı her gün düzenli bir şekilde çözdüm. Bir sürü deneme çözdüm. Yetti. O yüzden e, kesinlikle bir tane kaynak size yeterli artar diye düşünüyorum. O kaynak da Limit olabilir. Neden olmasın. Evet, şimdi birazcık da hızlı konuştuğumun farkındayım. Yapın böyle. Hep böyle konuşuyorum. E, geldik paragraflara. E, bu yıl dediğim gibi ben paragrafı çok düzenli çözdüm. Çok fazla paragraf kitabı bitirdim. E, birazcık onlardan bahsedeyim. Öncelikle kolay bir şey istiyorsanız ki ben bu kitabın zorluğunu açıkçası çok da fazla zor bulmuyorum. Hani kolay orta bir seviyesi var. Başlangıç için paragrafın ritmini önerebilirim sizlere. E, sonrasında bunu bana Karat Yayınları sanırım bir ara göndermişti. Ben de hani böyle bakmıştım falan demiştim ama hiç çözmemiştim. Sonra Bir gün çözmeye başladım ve gerçekten sorular aşırı hoşuma gitti. Şöyle gösteriyorum. Buna da bakabilirsiniz. Ondan sonra Paragrafik S var. Bu Tonguç Yayınları'nın kitabı ve inanılmaz zordu. Yani ben bunu gerçekten ağlaya ağlaya çözüyordum. Hem paragraflar çok uzundu hem de gayet bence zor bir kitaptı. Yine eğer böyle seviyenizin biraz daha üst seviye olduğunu düşünüyorsanız yine bu kitaba bakabilirsiniz. Benim en çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi de Peçeme'nin paragraf kitabı. ÖSYM aşırı benzer testleri vardı. Özellikle son maraton testleri gerçekten çok kaliteliydi. Yine de buna da bakabilirsiniz. Bunun dışında bence hani çıkmış soruları çözmek Türkçe açısından çok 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 önemi sahip bir şey. Ben A L E S'leri çıkarttırmıştım. Böyle A L E S çıkmış sorular diye spiral etmiş şey. Bizim oradaki kırtasiyede vardı bunun P D F'i, o bastırmıştı. Böyle bir sürü hepsini çözdüm. iki bin altıdan beri olanları çözdüm büyük bir ihtimalle ama gerçekten A L E S'leri çözdükten sonra netlerim inanılmaz yükselmişti. Hani gerçekten hissedebiliyordum hani kendime bir gelişme olduğunu. O yüzden A L E S'leri yani ne zaman çözüyorsanız çözün ama kesinlikle çözün derim sizlere. Bunun dışında çıkmış soruları böyle hani ayrı ayrı da çözebilirsiniz ama bu şekilde Çap'ın böyle bir kitabı var. Hepsini ayırmış kolaydan zora doğru. Bu şekilde de çözebilirsiniz. Ee, genel olarak benim sizlere önereceğim kaynaklar bu şekildeydi. Dil bilgisinde de kesinlikle gözünüz kapalı bilgi sarmalı şu yeşil kapaklı. Şu an evde bulamadım, aslında vardı ama yani yer yarıldı içine girdi, bulamıyorum kitabı. Neyse işte bunu çözebilirsiniz. Bununla gerçekten ben çok fazla yeni şey öğrendim. Ee, benim dil bilgim o kadar iyi değildi açıkçası. Ama bu kitabı çözdükten sonra özellikle anlatım bozuklukları olsun, işte yazım kuralları olsun bir sürü şey öğrendim. Kaldırıyorum. Şimdi Türkçe kısmı bitti. Ee, Evet, gelelim matematiğe. Büyük bir ihtimalle benim en çok fazla vaktimi alacak kısım burası olacak. A Y T matematik, geometri ve T Y T matematik olmak üzere üçe ayırdım kaynakları. Şimdi başlıyorum. Öncelikle T Y T matematik bence en sinsi ders. Yani biz belli bir sürekli oturtturmadığınız sürece hep unutabiliyorsunuz veya eliniz alışmayabiliyor ya da işlemleri daha az yavaş, daha az yavaş ne, daha az hızlı yapabiliyorsunuz. O yüzden çok fazla üstüne pratik yapmanız gereken bir ders. Benim özellikle en başlarda işte on altı yirmi net falan yaptığım zamanlar oluyordu ama sonra o kadar çok T Y T matematik çalıştım ki yani sadece bakın soru bankası olarak beş tane bitirdim. Hani bunun denemesi var, geometrisi var. İnanılmaz çalıştım ben gerçekten ve son zamanlarda normal denemelerde, normal denemelerde Y K S iki bin yirmi bir gibi olmayan denemelerde bayağı otuz beş, otuz altı, otuz yedi, bazen otuz sekiz, kırk falan yapabiliyordum gerçekten. Hani kendimi çok geliştirmiştim bu konuda. Ama işte sınav anında o şey böyle yapıp yapıp yapamaman, asla o işleme sonucuna ulaşamaman, sürenin yetmemesi inanılmaz değişik o şeyle, o stresle sınavda çok da olmadı benim açıkçası. Yani bu kadar bunları şu an böyle göstermek bana çok acı veriyor. Hani o kadar çalışıp yapamadığımı görüyorum falan. Neyse buraları hemen geçiyorum. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur artık. üç dört beş yayınlarının T Y T Matematik kitabı. Bence bu kesinlikle ama kesinlikle çözmeniz gereken bir kitap. Ya benim en çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi Bilgi Sarmal yayınları ile. Ve benim bu yıl gerçekten çok kaliteli bulduğum yayınlardan bir tanesi Bilgi Sarmal. Öbür branşlarda da zaten göstereceğim. Bunu kesinlikle bence çözmeniz gerekiyor. Hem fonksiyonlar, paraboller falan, parabol ne alaka? Hem fonksiyonlar, polinomlar kısmı çok güzeldi, hem problemler kısmı çok güzeldi. Onun dışında şey var, üç D yayınlarınkini çözmüştüm. Çözerken gerçekten çok farklı bulduğum, özellikle bunun problemleri çok iyi. Zaten bu yıl iki bin yirmi birde en önemli şey problemdi. O yüzden de yine benim bayağı beğendiğim bir kaynak olmuştu.
E, Karakak Yayınları'nkini çözmüştüm. Yine bu da bana bir şeyler katan bir şey olmuştu. Burada daha farklı olarak yeni nesil sorular falan birazcık daha ağırlıktaydı. Önermediğim kaynak Acil. Acil çok fazla bence abartılıyor. Türkçesi inanılmaz bozuk bazı sorular. Ben gerçekten Acil'i hani şu an tekrar çözmüş olsam çözmezdim. Ve size de alıp çözmenizi önermiyorum açıkçası. Hani gerçekten zorluğundan değil. Hani belki iki bin yirmi birdeki sınav buradaki sorulardan da zordu ama e, gereksiz. Mesela A Y T'sini de çözdükten sonra fark ettim. Hani ben bunu çözmeseymişim de olurmuş dediğim bir sürü kısmı oldu. O yüzden Acil yerine e, bu kaynaklardan bazılarını alabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun dışında bence düzenli bir şekilde problem çözmek de çok önemli. Ben yine aynı şekilde T Y T matematik kitaplarının yanında böyle bir sürü problem kitabı da bitirdim. E, bunlardan birazcık bahsedeyim. Benim en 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 çok sevdiğim kitap yine Bilgi Sarmal'ın Problemleri. Bu kitap bana aşırı şey katmıştı. Gerçekten hani problemlerimi bununla geliştirdim diyebilirim. Bunu kesinlikle almanızı tavsiye ederim. E, bunun dışında Toprak Yayınları var. Eğer böyle problemlerde gerçekten kendinizi kötü hissediyorsanız ve başlangıç seviyesinde olduğunuzu hissediyorsanız buna bakabilirsiniz. Ya ben çok zor bulmadım. Bunun dışında Acil'in problemleri var. Ben Acil'in fasiküllerini normal kitaplarına nazaran biraz daha kolay olduğunu düşünüyorum. Bu aynı şey A Y T matematik için de geçerli. E, bu kitap da aman aman bir zor değildi ama yine farklı sorular olan size farklı bakış açıları sağlayacak bir kitaptı. Şu an çok fazla problemler kitabı gösterdiğimin farkındayım. Ama emin olun sene içerisinde her gün düzenli bir şekilde çözdüğünüzde kaynak kalmıyor. Diyorsunuz ki aa ben artık ne çözeceğim falan diyorsunuz. O yüzden e, dediğim gibi önermeye devam ediyorum. Son olarak da problemlerde Apotemi'nin bu beni öldüren <laughs> kanser kitabı. Ama hani iyi ki çözmüşüm diyorum bunu da gerçekten. Çok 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 farklı bakış açıları sağlayan çok değişik problemleri vardı. Gerçekten ÖSYM'ye yani bu yılki sınava en yakın olan kitaplardan bir tanesi yine Apotemi'nin problemleriydi. Artık böyle kendinizi üst seviye hissediyorsunuz. Artık ben her şeyi çözebilirim diyorsanız bu kitabı da alabilirsiniz. Ama yani herkesin bildiği gibi gerçekten zor bir kitaptı. Bunun dışında ben olasılık, permütasyon, kombinasyon, binom olasılıkta olasılık iki kere söyledim. Neyse bu konularda birazcık sıkıntı yaşıyordum ve Acil'in bu kitabını almıştım. Bu tamamen hani bu konulara ayrılmış bir fasikül ve hani bu kitabı çözdükten sonra birazcık daha güvenim kendine geldi açıkçası. Mesela T Y T matematik denemesi çözerken o olasılığa falan gelince ben böyle bir şey oldum. <laughs> Olasılık yapamayacağım falan diye yaklaşıyordum. Bu kitabı gördükten sonra, çözdükten sonra birazcık daha özgüvenim yükseldi. Eğer bu konularda yine sıkıntı yaşıyorsanız ayrı böyle bir fasikül alabilirsiniz. Yani hangi konuda sıkıntı yaşıyorsanız o konunun üzerine böyle çullanın, tamam mı? O yüzden dediğim gibi bunu da göstermek istedim. Aklınıza belki fikir olur diye. T Y T matematik bu kadardı. Şimdi geometri kısmına geliyoruz. Ben Acil'in geometrisini çözdüm ama kitap şu an bu halde. Yani bunun gerisi nerede bilmiyorum. Yani çözdüm bayağı bir kısmını. Sadece son zamanlarda işte son kısımlar falan kalmıştı sanırım ama bu da güzel bir kitaptı. Kitabı kitaptı diyorum ama kitap yok ortada. Ee, yine bana bir, bir sürü şey katan bir kitaptı. Hani bunu çözebilirsiniz. Orijinalinkini elime geldi. Bu arada belli bir zorluk sıralaması olmadan gösteriyorum. Zaten bahsediyorum bu bu kadar zor falan diye. Bu kitap çok zor. Bu kitap ciddi anlamda çok zor. Mavi testler değil de kırmızı testler. Bu yılki geometri bence gayet zordu. O yüzden yine bakabileceğiniz bir kitap. Ama böyle hani ilk başlarda bunu lütfen çözmeye çalışmayın, moraliniz bozulur. Ee, ilk başlarda bireyin bu geometrisini çözebilirsiniz. Benim en sevdiğim geometri kitabı. Biraz daha yeni nesil sorular var ama hani o geometriye bakış açınızı değiştirecek bir kitap. Yine inceleyip bakabilirsiniz. Onun dışında ben Aydın'ı çözmüştüm. Bu lanet kitap, bakın gerçekten video çözüm yok bu kitabın, tamam mı?
Ve ağlaya ağlaya çözüyordum yani. Yapamadığım soruları falan bulamıyordum, yapamıyordum ama yine e, güzel bir kitaptı. Keşke bunun video çözümü getirseler. Umarım getirmişlerdir. Şimdi ben bilgi sarmalı çözmüştüm. Bence yani bu gösterdiğim kitaplar arasında en çok ÖSYM'ye yakın olan kitap bu. Hani bunların arasından sadece bir tane kitap alın desem büyük bir ihtimalle bilgi sarmalı geometrisini alın derim. Bunu yine başından sonuna kadar çözdüm ve gerçekten ÖSYM'ye en yakın kitap dediğim gibi buydu. Hani bunu alabilirsiniz, acil alabilirsiniz. Aa, bakın şey buldum. Acilin geri kalan kısmını buldum. Buradayım. Neyse, ayt Matematik'te ben yine bir sürü kaynak bitirdim. Özellikle benim en çok sevdiğim şeyler ve olmazsa olmaz dediğim şeyler Apotomi'nin bu fasikülleriydi şunlar. Gerçekten çok şey katıyor. Yani inanılmaz güzel fasiküller ve inanılmaz zor da fasiküller. Şöyle göstereyim, hepsi var. <laughs> Ay, çok acıyorum kendime. Keşke bu kadar çalışmasaymışım falan diyorum ama. Neyse. Özellikle bu yıl bence Y K S iki bin yirmi birde hem A Y T'de hem de T Y T'de analitik geometri çok fazla zor olan soruya yer verilmişti. Yazık ya, bambuma kaç kere vurdum bu videoda, <laughs> üzülüyorum. Neyse, analitik geometri olarak da bence bu kaynak kesinlikle size yeterli olacaktır ve hani bu mükemmel bir kaynak. Özellikle maraton testleri falan aşırı güzel. Trigonometri fasikülü de bence çok güzeldi. Bunun dışında orijinal A Y T matematiği var. Geometrisiyle aynı şeyi söyleyeceğim. T Y T matematiğini çözmedim ama bunda da çok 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 kanser sorular vardı. Tamamen işlem kalabalığı olan sorular vardı. Çözdüm mü çözdüm. Bazı soruları beğendim beğendim. Hani bana bakış açısı katan sorular da oldu. <laughs> Sizin takdirinize bırakıyorum bu kitabı. Onun dışında ben e, klasik üç dört beş çözdüm. Bence A Y T matematiğe kesinlikle bu kitapla başlayın. Yani en temel kitap bu diyebilirim. Bunu ben yaz tatilinde çözmüştüm. İşte logaritma falan birazcık bakmıştım o zamanlar. Ya bunu kesinlikle bence bir çözün. Yani bunu böyle çözecekseniz de en başlarda çözün diyebilirim sizlere. Yine güzel bir kaynaktı. Zaten üç dört beşin çoğu şeyini önereceğim birazdan, göreceksiniz. Acil A Y T matematiği bence gerçekten gereksiz bir kaynak. Ben şahsen çok sevmedim. Hayır, bunu sevmedim. Ama fasikülleri iyi. Şimdi acil, acile sövdüm. Şu an acilin fasiküllerini gösteriyorum sizlere. Bence acilin bu şekilde bir A Y T matematik kaynağını alacağınızda böyle farklı farklı fasiküllerini alabilirsiniz. Bende integral var, limit türev vardı, trigonometri, logaritma diziler fasikülleri vardı. Özellikle logaritma diziler fasikülünde inanılmaz güzel sorular vardı. Böyle her soruyu çözdüğümde wow falan oluyordum. Böyle beynim açılıyordu, ufkum açılıyordu. Çok güzeldi. Aa, bitti mi? Vallahi bitti. Bitti. Bu kadardı. <laughs> Matematik kısmı bayağı uzun sürdü farkındayım. Umarım sizin için faydalı olmuştur diyorum ve fen kısmına geçiyorum. Evet, geldik T Y T fen kısmındaki kaynak önerilerime. Öncelikle kimya ile başlayayım. Hemen elime ilk o geldi. Aydın'ın kimyası. Yani ben e, Aydın'ın hem A Y T kimyasını hem T Y T kimyasını inanılmaz çok beğendim. Gerçekten güzel sorulara sahipti. E, Palmiye'de çözdüm ama hani bir tane alacak olsam büyük bir ihtimalle Aydın'ı tercih ederdim. Palmiye de fena bir kitap değildi bu arada. Hani onu da söylemiş olayım. Onun dışında T Y T fizik için ben üç tane kaynak çözdüm. Şöyle göstereyim üçünü de. İki tanesini yazın çözmüştüm. Bir tanesini yıl içerisinde böyle yedire yedire çözmüştüm. Ben Palmiye açıkçası çok fazla sizlere önermiyorum. Çünkü son zamanlarda böyle yeni nesil soru sormaya aşırı alıştı ösym, özellikle T Y T fizik konusunda ve Palmiye'de gerçekten tek gram hani yeni nesil, yeni nesil soru yok. Hani belki ilk fiziği öğrenmeye başladığınızda bu kitabı alıp çözebilirsiniz yaz tatilinde falan ama hani çok da fazla size yeni nesil konusunda ya da farklı düşünme konusunda bir şey katacağını sanmıyorum. Benim en çok sevdiğim kaynaklar T Y T fizikte e, bu Kafa Dengi'nin kitabı oldu. Kafa Dengi'nin kitabı bence belki de üç dört beşten bile daha güzeldi. Ben bayağı beğenmiştim bunu çözerken. E, buna bakabilirsiniz. Size hani fizik konusunda istediğiniz ya da karşınıza çıkabilecek her türlü soru tipini gösterebilecek bir kitap bence.
üç dört beş yayınları da bence gerçekten yeni nesil konusunda farklı düşünmenize yol açacak sorulara sahip. Ben bunu da gerçekten çözerken beğenmiştim. Ee, buna da bakabilirsiniz dediğim gibi. Özellikle ben iki tanesini çözecek olsam bu ikisini çözerdim diyorum. Ve biyolojiye geçiyorum. Ben biyolojiden çok fazla kaynak çözmedim. Çünkü bazı kitaplarım hem T Y T hem A Y T kitabıydı. Ee, bir tanesi Palme'nin T Y T'siydi. Yani bunu bence fix çözmeniz gerekiyor. Ben Palme'nin özellikle biyolojideki başarısını gerçekten çok seviyorum. Çok beğeniyorum. O yüzden bunu söyleyebilirim ama gerçekten diyorsunuz ki benim gerçekten hiçbir temelim yok. Ben hani biyolojiyi çok fazla bilmiyorum. Biyotiği önerebilirim. Şimdi gelelim A Y T fizik kaynaklarına. Anlaması ve uygulaması ve çok fazla soru kalıbı olması sebebiyle bayağı bence zor bir dersti. Özellikle bu yılki iki bin yirmi sınavı da gayet zor. En zor soruları yapıp yine en kolaylarında elendim. O an matematikten o kadar vakit kalmadı ki hani hızlı hızlı çözerken yanlış yapmışım. Çok üzüldüm sonradan ama genel olarak fiziği gerçekten geliştirdiğim bir yıl oldu ve bu kaynaklarına bana bayağı bir yardım dokundu. Onlardan da hemen bahsedeyim sizlere. Ee, Kafeden Yayınları'nın A Y T kitapları. Bu on birinci sınıf konularını içeren kitap. Bu da on ikinci sınıf konularını içeren kitap. Yani kesinlikle işlediğiniz konuyu pekiştirecek kitaplar. Bunları gösterebilirim sizler için. Ben bu yıl Round setini çok beğendim. Yani Round setini kullanıyordum ve en çok beğendiğim şey kesinlikle fizik kaynakları oldu. Fizikteki hem konu anlatımı olsun hem test kitapları gerçekten güzeldi. Ee, yine şaşırmadık. üç dört beşin bu A Y T Fizik Soru Bankası. Bunu da böyle yaz tatili civarlarında çözmüştüm ve yeni nesil soruları olarak gerçekten size güzel şeyler katabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ee, yine Bilgi Sarmalı göstereceğim. Bu bir klasik artık. Kitabı öyle bir kopardım ki. Bilgi Sarmalı şu sorunu var. Acilde de var aynı sorun. Abi kitap dökülüyor ya. Bir, bir düzgün yapın şunun şeyini. Vallahi yemin ederim kanser oldum bunları böyle etraftan toplaya toplaya. Neyse. Bütün sinirimi şu an yayın evlerine döküyorum buradan. Ama yani soru kalitesi olarak gerçekten güzel kitap. Yani bunu da önerebilirim. Diğer fizik kitabım ve en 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 çok sevdiğim kitap, e, kitap Nihat Bilgin'in bu kitabı. Bunu kesinlikle almalısınız. Gözünüz kapalı almalısınız. Özellikle T Y T kısmındaki yeni nesil sorular çok güzeldi. Yani çok ufuk açıcı soruları vardı. A Y T kısmı aynı şekilde çok güzeldi. Bayağı güzel bir kitaptı. Yani bunu kita-, bunu, bunu kesin alın bence. Aynı şekilde eğer böyle eksik olduğunuz konular varsa, ben mesela modern fizikte biraz eksik hissediyordum. Böyle şey almıştım. Ayrı bir şekilde fasikülünü almıştım. Hem oradan çözmüştüm hem buradan çözmüştüm. Bu da yine güzel bir kitap. Yani Nihat Bilgin gerçekten fizik konusunda inanılmaz iyi. Bunu söyleyebilirim. Bir de çözmedim ama keşke çözseydim kitap daha var. O da Erten Sinan Şahin'in kitapları. E, denemelerini biraz çözdükten sonra fark ettim ne kadar kaliteli bir yayın olduğunu. Erten Sinan Şahin'in kitaplarını bence bir göz atabilirsiniz. A Y T Fizik M F Kazanım yayınlarının. Bu da çok uçuktu ya. Yorumlatan bir sürü sorusu vardı. Zaten tüm testler yorumlatma amacıyla bence sorulmuş. Bazen böyle testi çözerken yanında sadece soru çözüm uygulamasını bulunduruyordum. Hani sevdiğim bir kaynak olmuştu. Bu da benim hani aklınızda bulunabilir. Ama kesinlikle ama kesinlikle sizlere bu kaynakları öneriyorum. Yani bunlar özellikle Nihat Bilgin benim en çok sevdiğim kaynaklardan dediğim gibi tekrardan bunları önerebilirim size. Gelelim A Y T Kimya'ya. Öncelikle sizlere Aydın Yayınları'nı göstereceğim tabii ki de. Ben gerçekten bu kitabı inanılmaz beğeniyorum. Yani tek bir kitap alma şansım olsaydı büyük bir ihtimalle bunu alırdım. Hani hem organik kimya kısmı çok güzel hem on birinci sınıf kısmı çok güzel. Hani dört dörtlük kitap gerçekten. Bunu alabilirsiniz. Aynı şekilde Orbital Yayınları'nı da alabilirsiniz. Ya bunun bence elektrokimya kısmı gerçekten çok zordu. Ama onun dışındaki kısımlar, özellikle on birinci sınıf kısımları böyle çok daha fazla başlangıç seviyesi. Yani ilk kitap olarak belki buna göz atabilirsiniz diye düşünüyorum ama Bu iki kitabı öneriyorum A Y T Kimya'dan sizlere. Bunun dışında böyle çok nötr olduğum bir kitapsa Palme'nin bu kitabı. Hani organik kimya kısımları falan iyiydi, hoştu ama genel olarak mesela özellikle gazlarda, çözeltilerde falan inanılmaz derecede hani bir soruyu alıyor, sağdan evirip, evirip soldan çeviriyor ve böyle ısıp ısıp aynı soruyu önümüze koyuyor. Hani bu konudan böyle çok fazla işlem kalabalığı olan sorular olması bakımından ben çok fazla e, kimya, Palme kimyayı beğenmedim bu sene. Aşırı derecede önermiyorum ama Palme'nin özellikle organik kimyasını çok beğendim. Yani organik kimya zaten on ikinci sınıfta ilk defa gördüğümüz bir kitap ve ilk defa hani farklı farklı terimlerle karşılaşıyoruz. O yüzden böyle en başından en sonuna kadar çok öğretici bir kitap olması bence şart. Hani tek bir kitapla bile halledebilirsiniz bence organik kimyayı. Ben Orbital Yayınları'nkini de çözmüştüm. Bana hocam hediye etmişti bunu. Bunu da çözmüştüm ama bunun içerisinde nasıl desem bazı müfredat dışı sorular falan olabiliyordu arada ama yine de bu da kötü bir kitap değildi kesinlikle. Şimdi gelelim A Y T biyolojiye. Tek fullediğim ders büyük bir ihtimalle A Y T'den biyoloji oldu. En çok sevdiğim kaynaksa Paraf Yayınları oldu. Ya şöyle söyleyeyim, Paraf Yayınları'nın ben şahsen arada böyle minik minik ufak tefek müfredat dışı sorularını görmedim değil. Gördüm ama yine de güzel şeyler katabilecek böyle şablonlu, grafik yorumlamaları sorular vardı ve ösym bu yıl bence en yakın kitap kesinlikle buydu. Ama bence zor bir kitap ve böyle en başta gidip paraf almanızı önermiyorum size. Birazcık daha ilerledikten sonra alabileceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum. Başlangıçta Palme'yi kullanabilirsiniz. Yine gözüm kapalı Palme'yi burada da öneriyorum. E yine bu da gerçekten güzel bir kitaptı. Dediğim gibi bunu başlangıçta alıp çözebilirsiniz. Ben ilk konuyu öğrendim mesela hep Palme'yi çözüyordum. Ondan sonra Fen Bilimleri dershanesine gitmedim ama arkadaşım önermişti. Kaynağı sevdiğini söylemişti. Fen Bilimleri'nin bu kaynağını almıştım. Yani bu da fena bir kaynak değildi açıkçası. Bu da güzel bir kaynaktı. Ee, bunun dışında benim çok sevdiğim kaynaklardan bir tanesi de Modern Biyoloji oldu. Apotemi'nin bu kitabıydı. on ikinci sınıf konuları var içerisinde. Gerçekten yine Paraf'ta olduğu gibi böyle şablonlu, grafikli, okumalı, yorumlamalı sorular bunlar da çok fazla vardı. Evet, önereceğim kaynaklar bu şekilde biyolojide. Evet, gelelim sosyale. İlk önereceğim kaynak Bilgi Sarmalı Yayınlarından bu tarih kitabı. Bence gayet yeterli bir kitaptı. Hani tek bir kitap zaten sizin işinizi görür. Ben böyle notlar falan alıyordum. O şekilde çalışıyordum. Dersten ne işliyorsak ondan sonra bunu çalışıyordum falan. Hem bilgi soruları var hem o bilgiyi yorumlatmalı sorular var. Benim gerçekten sevdiğim bir kaynak olmuştu. Bunun dışında coğrafyadan ben Limit'i kullandım. Limit de yeterli bir kaynaktı. Hani Bilgi Sarmalı'nın da coğrafyası güzel diye duymuştum arkadaşlarımdan ama buna da bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu da gerçekten güzel bir kitaptı. Bunda. Hani dediğim gibi bence bir tane kaynak yeter. Zaten genel olarak ben coğrafyayı falan hep böyle en baştan en sıfırdan öğrendim. Hepsini böyle denemelerden, siz zaten videonun başında göstermiştim size, böyle soru defterlerimden falan öğreniyordum. Ee, deneme çöze çöze bir şekilde oturuyor bilgiler kafanızda. Bunun dışında hiç de boş durmuyordum açıkçası. Böyle otobüslerde falan böyle boş boş duracağıma alıyordum elime. Bu Delta Kültür Yayınları'nın özetlerini okuyordum. Felsefesi vardı, tarihi vardı, coğrafyası vardı. Bunlar da gerçekten bana çok fazla katkı sağlamıştı. Aynı şekilde son zamanlarda da bu Limit'in bu el kitabını da okuyordum. Bunu da göstermeden etmeyeyim. Böyle iki taraflıydı. Felsefe, din kültürü için. Bunlar için zaten ekstra bir test kitabı almak istemedim. Bu şekilde arkadaşlar, yani gösterebileceğim bütün kaynakları gerçekten gösterdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım içinize sinmiştir ya da umarım size faydalı olan bir video olmuştur. O zaman başka videolara kadar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'ım özür dilerim. Şu bambu da ne çekti benden ya. Pardon valla. Neyse, o zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Lan kapatamadım yine. Hop.